Beyaz Enerji'de bu hafta.
Yenilenebilir enerji teknolojilerine özel tek televizyon programı Beyaz Enerji'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler.
100 birim üretiyorsa 100 birim şeklinde sıfır enerji kaybıyla üretim yapacaksak o zaman doğru metotlar, doğru sistemler, doğru teknolojiler kullanmak zorundayız. Burada işte manuel kullanayım bir fırçayla bir ya da personel marifetiyle eliyle yaptığım zaman teknolojik bir sahayı aslında gerçekten verimsiz hale getirmiş oluyoruz. Çünkü fırçayla doğru yerlere doğru şekilde temas edemiyorsunuz. Sağlıklı bir temizlik sistemi ortaya koyamıyorsunuz. Birçok yerde kirler kalıyor. Bunun yanında da bir gün sürecek bir operasyon 10 güne uzayabiliyor. Bir ucu temizleyinceye kadar diğer uçtan enerji kaybetmeye devam ediyorsunuz.
Biz burada 10 gün elimizde fırçayla temizlik yapıyorduk. 10 gün boyunca. Ya doğru düzgün bir temizlik olmuyordu ama kendimizce yaptığımızı sanıyorduk. Başa vardığımızda zaten arkaya döndüğümüzde gene yarım yamalak bir temizlik olmuş oluyordu.
Yarım yamalak bir temizlik.
Şimdi biz buraya 2 kişi, 3 kişi geliyoruz. Biz bu 10 günde yaptığımız işi 2 günde çok rahatlıkla, yorulmadan, kolay bir şekilde temizliğimizi yapıyoruz.
Beyaz Enerji her pazar 14'te Beyaz TV'de.